Selamünaleyküm dostlar, hayırlı günler. Bugün temizlik günü. Niye temizlik günü? Ee, çünkü seneye paketleme tesisimizi bir kompleks haline getirip bu tarlaya, bu araziye taşıyacağız. Totalde on yedi dönümlük bir arazi. dört dönüm dört dönüm şeklinde bölünmüş. Ee, biz de bir dört dönümünün tek tapusunu aldık. Ee, komple kompleks bir bina haline getireceğiz. Sadece sılaj, yonca ve küspeyle kalmayacağız tabii ki. Onun için de temizliğe başladık. Şu karşıda gördüğünüz trafonun oradan başladık. Bu şekilde geliyoruz, devam ediyoruz. Engin abi temizliyor on dört tonluk makineyle. Ee, sanırım on dört, yani Hidromek yüz kırk yazdığına göre on dört olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Yani temizlik imandan gelir. Seneye işte şu an tam bizim aracın olduğu yerden, şu binaların olduğu taraftan bir dört dönümlük parsel. Paketleme tesisini buraya kuracağız. Paketlerimi koyacağımız yeri ayarlayacağız. Ee, bir ant, bir depo yapacağız. Bu depoda işte diğer satılacak olan malzemeleri getireceğiz. Yani konunun özü bu. Tabii bunları yaparken de bir taşınma süresi olacak. Ee, bu ortalama bir on beş yirmi gün kadar sürer. Tabii halihazırda oradaki, e, mallarımız bitecek. Yüksek ihtimalle Mart'a kadar bir yedi yüz elli ton kadar malı satmış olurum. Mart ayını da bulmaz gibi geliyor. Ondan sonra buraya taşıma süreci başlar. Kuruluklarımız, makinenin, e, betonu, e, önde sağ betonumuz gibi birçok ıvır zıvır yapılacak. E, tabii bunlar da bir külfet yani. Şimdi, e, bet-, betonun metresi sanırım şu an üç bin iki yüz lira falan. Yani o bantlarda Samsun'da. E, hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Daha kompleks bir yapıyla yeni yerimizde seneye hizmet vermeye başlayacağız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın dostlar.